Merhaba çocuklar. Bugün kelimeleri sözlük sırasına göre sıralama konusunu anlatmak istiyorum. Bu konuyu genellikle çok karıştırıyor öğrencilerim de anlatmama rağmen. O yüzden bir kere bütün ana hatlarıyla size anlatmak istiyorum. Öncelikle bu konuyu anlayabilmemiz için alfabemizi sırasına göre ezbere bilmemiz lazım. Yani 29 harfi güzel bir şekilde ezberleyeceğiz. Yoksa bunu yapamayız. Evet, öncelikle şöyle 3 tane kelime seçtim. Alfabe sırasına göre nasıl sıralayacağız? Alfabede biliyorsunuz ilk önce hangi harf geliyorsa onunla başlıyor. Örneğin ilk harfimiz A ise alfabede ilk sözcükler A harfiyle başlayacak demektir. O zaman bizim buradaki kelimelerimizin ilk harflerine bakmamız lazım. Birinci kelimemiz ağaç. Ağaç kelimenin ilk harfi A. İlk harfimiz A. Kuş kelimesinin ilk harfi K'dir. Ders kelimesinin ilk harfi D harfidir. Burada kelimelerin ilk harflerine göre sıralamamızı yapacağız. Alfabemizde A, K ve D harflerinden önce gelen hangisi ise o birinci olacaktır. Alfabede ilk harf A olduğuna göre alfabe sırasına göre sözlükte ilk kelimemizi ağaç olarak bulabiliriz. İkinci olarak da K harfi ve D harfini karşılaştırıyoruz. K, D'den daha sonra geleceği için D ikinci, kuş kelimemiz ise üçüncü olarak sözlükte bulunacaktır. Birinci ağaç, ikinci ders, üçüncü kuş olarak bulunacaktır. Şimdi farklı bir örneğe geçelim. Bu örneğimizde aynı harfle başlayan iki kelime var. Buna dikkat ederek yapacağız. Evet, yine ilk harflerine bakıyoruz. Bu sorularda yapacağımız ilk iş ilk harflerimize bakmak olacak. Birinci de K harfi, ikinci de L harfi, üçüncü de K harfi, dördüncüde de Y harfimiz var. Evet, baktığımızda K, L, K, Y harflerimiz var. Evet, alfabe sırasına göre düşünürsek K, L ve Y harflerinden önce hangisi geliyor? K harfi geliyor. Şu an gördüğümüz gibi iki tane K harfiyle başlayan kelime var. Kurbağa ve kedi. Bunlardan bir tanesi birinci olacak, diğeri ikincisi olacak. O zaman ne yapacağız? Birinci harflerine göre sıralama yapamıyorum. O zaman ikinci harflerime bakıyorum. Kurbağanın ikinci harfi U, kedinin ikinci harfi E.
U mu yoksa E mi alfabede birinci sırada gelir? Buna bakıyorum. E tabii ki alfabede birinci sırada gelir. İkinci direkt belli oldu. Kurbağa. Şimdi L ve Y harflerini karşılaştırıyorum. L harfi Y harfinden daha önce geleceği için üçüncü leylek, dördüncü kelimemizde yılan olarak sıralanır. Evet, üçüncü örneğimizi yapalım. Burada biraz daha işler zorlaşıyor. Lale kelimesinde ilk harfimiz L harfi, telefonda T harfi, patates kelimesinde P harfi, melek kelimesinde M harfi, muz kelimesinde de M harfi var. Şimdi baktığımızda L, T, P, M ve M var. Bunlardan alfabede ilk sırada gelen harf hangisidir? Alfabeyi burada sayabilirsiniz eğer karıştırıyorsanız. Önce L harfini söyleriz. O zaman birinci sırada zaten başka da L olmadığı için lale gelir. Birinci laleymiş. Şimdi ikincimizi bulalım. L'den sonra M mi, P mi, T mi gelir? Bunu düşüneceğim. Evet, M harfi gelir ama bir sorunumuz var. İki tane M harfi var. M harfiyle başlayan kelimemiz var. O zaman ne yapacağız? Melek mi, muz mu ikinci sırada? Buna karar vereceğiz. Bunun için yine ikinci harflere bakıyorum. Meleğin ikinci harfi E, muzun ikinci harfi U. E, U. Alfabede E mi daha önce geliyor, U mu daha önce geliyor? Buna bakıyorum. E daha önce geldiği için birinci lale olarak belirlenmişti. İkincimiz melek, üçüncümüz muz oldu. Şimdi 4 ve 5.'yi belirlerken P ve T kaldı. Yine alfabeyi düşünüyorum. P, R, S, Ş, T. T daha sonra geliyor bakın. O zaman patates dördüncü, telefon beşinci sırada oldu. Evet, en zor örneğimize geldik. Aynı harfle başlıyorlar. Evet, burada nasıl sıralayacağız? Baktığımız zaman Özgür, Ö ile başlamış, Ömür, Ö ile başlamış, Öncelik, Ö ile başlamış, Ömer, Ö ile başlamış. Hemen ne yapacağız? İkinci harflere bakacağız. Burada aynı işaretleri koyuyorum. Bir nokta koyuyorum ikinci harflere. Özgür'ün ikinci harfi Z.
Ömür'ün ikinci harfi M. Önceliğin ikinci harfi N. Ömer'in ikinci harfi M. Şimdi bir karşılaştırma yapacak olursam M, N, M, Z var. Z zaten sonlarda, bunu eledim. Başta olamaz. M mi yoksa N mi? Önce geliyor alfabede. K, L, M, N diye saydığımda bakın M daha önce geldi. O zaman Ömür mü, Ömer mi? Bunun arasında kaldım. Şimdi Ömür'ün üçüncü harfine bakmak zorundayım. Şöyle aşağı doğru bir çizgi çektim. Üçüncü harfi. Ömer'in de üçüncü harfi E'ymiş. Ü mü, E mi daha önce gelir diye düşünüyorum. Alfabeyi düşündüğümde E daha önce gelir. O zaman birinci kelimem Ömer çıktı. İkinci kelimem zaten Ömür olmuş oldu. Şimdi öncelik mi, özgür mü diye düşünüyorum. Burada bu iki kelimenin birinci harfleri de Ö'ydü. İkinci harflerine göre sıralayacağım. İkinci harfte Z var. İkinci harfte N var. Z zaten en sonlarda V, Y, Z. Bakın sonuncu harf. Dolayısıyla N harfi daha önce geleceği için öncelik üçüncü sırada bulunur. Özgür dördüncü sırada bulunur arkadaşlar. Çıkabilecek bütün örnekleri verdim. Aslında çok kolay bir konu. Sadece bilmemiz gereken alfabemizin sırası. Nasıl çarpmayı çarpım tablosu olmadan bilemiyorsak kelimeleri sözlük sırasına göre sıralamada da ne yapacağız? Alfabeyi çok güzel bir şekilde bileceğiz. Hangi harf daha önce geliyorsa ona göre kelimeleri sıralayacağız. En önemli kuralı da aynı harfle başlıyorsa ikinci harfe, ikinci harf de aynıysa üçüncü harfe göre sıralayacağız. Örneğin
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.